Evet arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Neredeyiz? İzmir'deyiz sevgili dostlar. Uzun zamandır kanalımıza girmesini istediğimiz bir şehirdeyiz. Biliyorsunuz bizim Ankara ve İstanbul'umuz kanalımızda var. Üç büyük, büyük şehirden biri olan İzmir eksikti. Artık dedik ki başlayalım. Ve bugün itibariyle sizlere birkaç bölüm İzmir izleteceğiz. Tarihi İzmir izleteceğiz diyoruz. Mutluyuz arkadaşlar. Yanımızda çok sevgili bir konuğumuz var. Arkeolog kendisi, Uğur hocamız. Kendisiyle sizlere İzmir'i anlatacağız. Tarihi İzmir'i sizlere göstermeye çalışacağız diyorum. Hemen programımız başlasın. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim tekrardan Senem Hanım. Yani ayağınıza sağlık, hoş geldiniz.
Teşekkürler, sağ olun.
İzmir'imizi, güzel İzmir'imizi en azından böyle güzel nadide parçalarını hem Türkiye tarihi açısından hem İzmir tarihi açısından güzel hikayeleri olan, güzel olaylara vesile olmuş şeylerini sizin sayenizde aktarabileceğiz.
Evet.
Çok teşekkür ederiz. Buradan da izleyicilerimize teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim hocam, sağ olun. Şimdi kendinizi tanıtın isterseniz.
Ben kendim Ege Üniversitesi Protohistorya ve Ön Asya Arkeolojisi bölümünden mezunum. Şu anda da aynı anabilim dalımda yüksek lisans yapmaktayım. Aktif olarak da serbest arkeolog olarak birçok kazıda görev almaktayım.
Çok güzel. Peki hemen başlayalım. Arkamızdaki eser.
Arkamızdaki eser tarihi asansör binası olarak geçmektedir. Şimdi tabii böyle anlatınca çok kuru kuruya olmasın hocam. Tarihi asansör binası 1907 yılında Nesim Levi adlı Musevi bir iş adamı tarafından yapılmıştır. Tabii bunun arka planında da farklı hikayeler yer almakta. Rivayete göre Nesim Levi Şimdi daha doğrusu şöyle anlatayım. Karataş bölgesi antik çağlardan beri taş ocağı olarak kullanılmakta. Dolayısıyla burada yamaç olması gereken kısım doğal özelliğini kaybederek bir uçurum, derin bir uçurum oluşturmuş.
Hı hı hı.
Dolayısıyla Mithat Paşa'dan Karataş'a doğru çıkarken 155 adım merdiven çıkmak gerekmekteydi. Bu da dolayısıyla ulaşım açısından zordu ve 1900'lerin teknolojisinden bahsediyoruz tabii ki de.
Evet, evet.
Dolayısıyla günün birinde söylenir ki günün birinde Nesim Levi'nin çok yakın bir dostu Karataş'ta oturmakta ve kendisi bir gün merdivenlerde inerken kayıp düşüyor. Dolayısıyla ayağını kırıyor.
Hmm.
Tabii Nesim Levi de bu olaydan fikir alarak daha önce de Avrupa'da gezdiği yerlerden örnek alarak bir asansör binası inşa ettirmek istiyor.
Evet.
Ve bu arkamızda görmüş olduğumuz Fransız üslubundaki mimariyi 1907 yılında hizmete sunuyor. Arkamızda görmüş olduğumuz asansör binası alt kısmı taş olmakla birlikte üst kısmındaki yer alan sarı tuğlalar Marsilya'dan gelmiştir. Eğer dikkatli incelerseniz asansör binasının aşağıdan yukarıya doğru incelerek gittiğini fark etmekteyiz. Bu da aslında yapının olduğundan daha büyük gözükmesine sebep açmakta.
Evet, şuralar daha kalın, yukarıya doğru inceliyor.
Evet, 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 evet.
Evet efendim.
Onun yanı sıra asansör binası iki kompartmandan oluşmakta. İki asansör dairesi var. Orijinalinde aslında biri elektrik motoruyla çalışırken diğeri su buharı motoruyla çalışıyormuş.
Hı hı.
Yalnız bu İzmir Belediyesi'nin 1985 yılında yapmış olduğu restorasyonun ardından elektrikliye dönüştürülmüş. Siz de takdir edersiniz su buharı teknolojisi artık geçmişte kaldı. Bina 56 metre yükseklikte olmaktadır. Bunun yanı sıra eskiden, eski İzmirliler daha iyi bilir. Ben hani henüz hani o keyfe erişmiş biriyle tanışamadım. Lakin yukarıda bir sinema ve bir gazino olduğu daha önceki yıllarda belirtiliyor. Bunun yanı sıra günümüzde de İzmir Belediyesi bünyesinde bir adet restoran ve bir adet kafeterya halkın hizmetine sunulmakta. Tarihçesine biraz daha değinecek olursak, 1907'de inşa edildiğini söylemiştik.
Buyurunuz.
Asansör binası ücretli olarak kullanılıyor 1942 yılına kadar.
Hı hı. Evet.
1942 yılına kadar asansörde elde edilen gelirler Karataş'ta bulunan Musevi Hastanesi'ne devrediliyor.
Hı.
Oradan da giderleri sağlanıyor hastanenin. 1942 yılında asansör özel bir firmaya satılıyor. Özel bir firma çok işletemeden bu sektörden de çekildiği için asansör binası maalesef uzun bir süre atıl durumda kalıyor.
Evet, evet.
1983 yılında Satın alan firmanın İzmir Belediyesi'ne aynı hizmeti vermesi koşuluyla hibe ediyor, bağışlıyor. 1983 yılında da belediyemiz devraldıktan sonra 1985 yılında restorasyonlar başlıyor. 1993 yılında da hizmete tekrardan devam ediyor. O günden günümüze de asansör olduğu gibi aktif bir şekilde hizmetine devam etmekte ve İzmirli halkın ulaşımına yardımcı olmakta. Bunun yanı sıra şuna da değinmek isterim. Hemen şurada, şuraya doğru gelelim.
Buyurun efendim. Biraz hareketlenelim. Evet. Evet.
Hemen şurada da asansör binasının inşa kitabesini görmekteyiz.
Evet, şurada.
Sol tarafta, evet orijinal kitabesi, sol tarafta Fransızca, sağ tarafta da İbranice alfabeyle yazılmış.
Orijinal. Hı hı. Evet.
Aziz Levi, Nesim Levi tarafından 1907 yılında yapılmıştır yazmakta.
Hı hı. Hı hı.
Bunun yanı sıra da yapının iç kısmındaki yumurta dizimi de dikkati çekmekte.
Bakalım efendim.
Oval bir akroteri biçiminde bir üslupla yapılmış.
Hı hı. Hı hı.
Aslında dönemin Avrupa'yı mimarisine aslında özgü yapılmak istenmiş.
Hı hı.
Zaten Nesim Levi de Avrupa'daki gezilerde gördüğü mimariden esinlenerek aslında böyle bir yapı oluşturmak istemiş.
Şuradan mı bahsediyoruz hocam?
Şurası evet, yumurta dizimini burada görmekteyiz. Şurada da lotus çiçekleri. Bunlara da zaten Yunan ve Roma mimarisinden hakimiz. Hani zaten hep Avrupa mimarisine baktığımızda bir Yunan mimarisi taklidi görmekteyiz. Dolayısıyla bunlar da 19. yüzyılda hala devam etmekteydi. O üsluba göre devam edilmiş.
Peki.
Evet.
Ağzınıza, evet. Devam ediyor muyuz?
Yapının üst katına da geçebiliriz.
Peki.
İstiyorsanız bir kısa kapatıp tekrardan yukarıya da oradan da bir en azından izleyicilerimiz manzarayı görür.
Görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen ikinci mekanımıza geçtik. Asansörden sonra bakınız ünlü tarihi saat kulemiz burada. Evet hocam, buyurunuz.
Merhaba, seyircilerimize iyi günler diliyorum öncelikle. Bugün İzmir'in en önemli noktalarından biri, en merkezi noktalarından biri Konak'tayız. Hemen arkamızda İzmir Saat Kulesi yer almakta. İzmir Saat Kulesi tarihsel süreciyle olsun, mimari unsurlarıyla olsun hem Türkiye için hem İzmir için hem de tarihimiz adına çok önemli bir mimaridir. Dolayısıyla önce tarihinden giriş yapalım. Arkamızda görmüş olduğumuz İzmir Saat Kulesi 1901 yılında 2. Abdülhamid'in 25. Saltanat yılının yıl dönümü adına inşa edilmiştir. Tabi inşa süreci bir yıl öncesinde başlamıştır. 1900 yılında 2. Abdülhamid'in 24. Cülüs Bayramı dolayısıyla İzmir bölgesinde vali, belediye reisi ve birkaç Bahriyeli subayın oluşturmuş olduğu koalisyon sonucunda finanse ettikleri bir proje oluyor. Projeye birçok mimar katılıyor. Bunlardan bir tanesi Raymond Charles Pere. Kendisi Fransız bir mimardır. İzmir'de yaşıyormuş o dönemler. Onun projesi kabul ediliyor. Ardından inşaat sürecine başlanıyor. İnşaat süreci yaklaşık bir yıl sürüyor. İkinci Abdülhamid'in dediğim gibi 25. Saltanat yıl dönümünde açılıyor. Fakat o dönemde kule henüz tamamlanmamış. Saatleri eksik bir vaziyette durmakta. Rivayet edilir ki İzmir Saat Kulesi'nin saatleri o dönem Alman İmparatorluğu'nun Kayseri 2. Wilhelm tarafından 2. Abdülhamid'e hediye edilmiştir. Şimdi buna rivayet diyoruz ama kuvvetle muhtemel olabilecek bir durum. Bunun sebebi aranızda Sultanahmet'e gitmiş arkadaşlar vardır. Sultanahmet'te Hürrem Çeşmesi denen bir şey vardır. O aslında Hürrem Çeşmesi değil, Alman Çeşmesi'dir. 2. Wilhelm aynı şekilde onda hediye etmiştir ki Topkapı Sarayı'nda da 2. Wilhelm'in 2. Abdülhamid'e hediye ettiği saatler ve objeler mevcuttur. Dolayısıyla saatlerin oradan gelmiş olması büyük olasılıkla doğrudur diyebiliriz. Bunun yanı sıra saatimizin, saat kulemizin mimari unsurlarına bakacak olursak Kuzey Afrika etkilerini görmekteyiz. Anadolu coğrafyasında Osmanlı döneminde oryantalist etkiyi en fazla gördüğümüz mimari obje arkamızdaki İzmir Saat Kulesi. İzmir Saat Kulesi'ne baktığımızda etrafında 4 adet fışkiye yer almakta. Bunların iki tanesi maalesef günümüze ulaşamamış, restorasyon halleri vardır. İki tanesi orijinaldir. Bunun yanı sıra 4 katlı bir yapıdan oluşmakta. Üst kısımda görmüş olduğunuz gövde kesme taşlardan yapılmış. Bunların özgün ve özel olmasının durumu baklava desenlerine sahip olmuş olması ve bazılarının içerisinde 2. Abdülhamid'in biliyorsunuz Yıldız Sarayı'nda oturuyordu. Yıldız Sarayı'na atfen içerisinde yıldız yapıldığı söylenir. Bunun yanı sıra şurada görmüş olduğunuz ay, hilal ve yıldızın olduğu yerde aslında 2. Abdülhamid'in tuğrası bulunuyormuş. Lakin Cumhuriyet kurulduktan sonra çıkarılan kanunlar ardından tuğra sökülmüş, kazılmış, yerine arkamızda şu anda görmekte olduğumuz hilal ve yıldız eklenmiş. Bunun yanı sıra Maalesef büyük talihsizliklere de uğramış bizim güzel İzmir'imizin Saat Kulesi. 1974 yılında 5.2'lik İzmir depreminde Saat Kulesi'nin üst kısmı yıkılmış ve saatler 02.04'te durmuş. Yani deprem olduğu saatte kalmış. Uzun uğraşlar sonucu saatler tamir edilmiş, üst kısım 2 yıl içerisinde restore edilip tekrardan açılmış. Tabii maalesef 2016 yılında gerçekleşmiş olan askeri kalkışma neticesinde 15 Temmuz gecesinde burada yaşanan izdihamdan faydalanan birkaç kişi İzmir Saat Kulesi'nin orijinal olan musluklarını ve saatlerini çalmışlar. Yakalanmışlar maalesef ama saatler hariç diğer objelere ulaşılmadı. Şimdi asıl gelelim diğer konuya. Altında bir Roma mabedi var mı yok mu? Ben İzmir'e ilk geldiğimde de İzmirlilerin ağzından bu konuyu çokça duyuyordum. Kendim de biraz araştırdım. Söylenen odur ki, rivayet edilir ki sol tarafta Pagos Dağı'nın üzerinde Kadife Kale yer almakta. Bugün sisten dolayı göremiyor olabiliriz. Söylenir ki Agora Kadife Kale'yi tam şu an üzerinde olduğumuz noktaya bağlayan tüneller vardı ve burada bir Roma mabedi vardı. Bunun yanı sıra Sebetay Levi'nin Roma mabedinde toplanarak çeşitli ritüeller ve ibadetler gerçekleştirdiği de rivayet edilir. Benim kanaatimce böyle bir şey olmadığı, çünkü zaten üzerinde bulunduğumuz alanın da doldurma olduğu bilinmekte. Bunu nereden biliyoruz? Hemen arkamızda yer alan Yalı Camii'nden biliyoruz. Yalı Camii denmesinin sebebi aslında inşa edildiği dönemde buraların kıyı olmasıydı.
Hemen Yalı Camii'ne geçiyoruz. Orada görüşürüz arkadaşlar.
Teşekkür ederim. Arkamızda İzmir Konak Camii, bir diğer adıyla İzmir Konak Yalı Camii, halkın dilinde de bilinen Mavi Cami bulunmakta. Mavi Cami denmesinin sebebi restorasyondan önce etrafında şu gördüğünüz işlemeli çinilerin yanı sıra mavi çinilerin de yer almış olmasıydı. Fakat bugün onlar maalesef görülmemekte. Restorasyon sırasında alınmıştır.
Sekizgen planlı bir mimariye sahip olan bu yapı 1748 yılında Mehmet Paşa kızı Ayşe Hanım tarafından yapılmış. Babasının gayrimüslimlerle olan ticareti münasebetiyle de İngiliz Ayşe Hanım da dediği rivayet edilmektedir. Caminin aşağı yukarı 50 kişilik bir kapasitesi bulunmakta. Konumundan mütevellit çok aktif bir camidir. Bir şerefiyesi, minaresi bulunmakta. Aslında daha çok Anadolu'da Selçuklu mimarisinde de görüldüğü kümbetlere benzetilmektedir. Hatta minaresini görmeyen birçok insanın bunu türbe zannettiği de çoğu zaman olmuştur. İlk inşa edildiği dönemde hemen yanında bir medrese olduğu söylenmekte. Fakat medreseye ait izler günümüzde maalesef bulunmamakta, günümüze gelmemiştir. Söylenene göre Sarı Kışla yanında inşa edilmiştir. Fakat Sarı Kışla'nın bugün nerede olduğu bilinmemekte. Yalı Camii denmesinin sebebi de burada görmekte olduğunuz alanın kendi döneminde aslında kıyı olmasıdır. Buralar daha sonrasında doldurulduğu için kıyıdan uzaklaşmıştır. Olasılıkla cami inşa edildiğinde denizin hemen dibindeydi.
Arkadaşlar 3 tane mekan gösterdik. Dördüncüsündeyiz. Kızlarağası Hanı'ndayız. Hana hocamızla birlikte geldik, oturduk. Klasik bir handan bahsediyoruz. Genellikle Anadolu'daki hanların çoğunun kullanımı aslında bu şekilde. Bir kafe veya bir restoran ortasında, içerisinde. Bir hocamız demiş ki bize hocam, bu tarz mekanlar ruhu yaşatılması için bu tarz işletmelerin olması güzeldir, ölmemesi gerekir demişti. Bir yandan katılmakla birlikte bir yandan bazen neden diyorum aslında olmasa daha iyi olur, esere zarar veriliyor falan, hayır yanlış düşünüyorsun demişlerdi. Yine o kullanımlardan bir tanesi işte, yani handa bir kafe, çayımızı aldık, içiyoruz. Uğur hocamız yanımızda. Kızlarağası Hanı'ndayız. Tarihi bir bina. Bakalım hocam neymiş, siz anlatın.
Tabii.
<laughs> Söyleyelim, buyurun.
Tabii. Adından da olduğu gibi Kızlarağası Hanı bir han. Öncelikle hanın tarihçesine bahsetmeden önce hani çok basit ifade etmek gerekirse han Kervanların yol üzerinde gittiği, ticaretini, alışverişini yaptığı ve mallarını güvenli bir şekilde depoladıktan sonra gece güzel bir şekilde ertesi gün yola çıkacak vaziyette gönül rahatlığıyla konakladığı yerlerdir.
Evet.
Şu an içerisinde bulunmuş olduğumuz Kızlarağası Hanı da hocam 1744 yılında Hacı Beşir tarafından inşa ediliyor. Tabii hanın başına bir sürü olay geliyor. Bunlardan ilki 1745 yılında hanın ön cephesinde yaşanan bir heyelandan dolayı ön cephe çöküyor. Ardından restore ediliyor. Akabinde yıllar sonra 1778 yılında yaşanan bir depremde hanın büyük bir kısmı yıkılıyor ve ertesi yıl tekrardan büyük bir restorasyon geçirerek yeniden yenileniyor. Tabii bunlarla kalmıyor. Han ufak çaplı yıkımlar, yangınlara uğruyor. Ama neticede günümüze dek bugünkü o büyük ahengi, ihtişamıyla ve güzelliğiyle sapasağlam gelmiş bulunmakta. Han şimdi stratejik bir noktada yer alıyor hocam. Han eski liman yolu üzerinde. Zaten fark etmişsinizdir. Kemer altından gelirken sürekli ticari işletmelerin çokça yer aldığı güzergah üzerinde, liman yolu üzerinde çokça zaten limana giden veya limandan gelen kervanların uğradığı, mallarını alt kısımda depoladığı, alt kısımda alışverişlerini yaptıkları ve üst kısımlarında konakladıkları odacıklar bulunmaktaydı. Bu odacıklar 2 kişilik, 3 kişilik ve tek kişilik olarak değişmekte. Odalarda ısıtma amacıyla şömineler, küçük çaplı ocak boyutunda şömineler bulunmakta, testiler, ortak kullanılan tuvaletler ve hanın işte ücretini karşıladığınız sürece faydalanabileceğiniz unsurları yer almaktaydı. Tabii ki de tüm diğer hanlarda olduğu gibi gece insanlar konaklandığına hanların kapıları kapanır ve ertesi güne artık kilitli bir vaziyette kalınır. Şimdi Kızlarağası Hanı kurulduğu tarihten 19. yüzyılın son çeyreğine kadar aslında çok aktif. Ama 19. yüzyılda o klasik Osmanlı'da gördüğümüz han yapısından ziyade daha çok depolama işleviyle görülüyor. Çünkü devasa bir alan ve işletmeler tabii liman farklı bir yere gittiği için tabii tarihin değişmesiyle birlikte, akışkanlığıyla birlikte çeşitli faaliyetler de değişiyor ve eski ihtişamını kaybediyor. Depolama amacıyla kullanılıyor. Ondan sonra 19. yüzyılın sonlarında, yani günümüze yakın zamanlarda da han tekrardan canlandırılması için işte şu anda da görmüş olduğunuz gibi birçok işletme mevcut. Üst katta genelde sahaflar, Antikacılar, antika halı satanlar, koleksiyonluk ürün satan esnaflarımız yer alırken alt katta da daha çok takı ve giyim üzerine esnaflar bulunmakta. Ayrıca orijinalinde aslında klasik Osmanlı mimarisine bakıldığında hanın ortasında bir şadırvanlı çeşme olması gerekiyor. Fakat bugün yerinde yok.
Evet.
Bunun sebebini açıkçası pek bilmiyorum. Ama bu da bize aslında hanın bu 1750'li yıllarda kurulduğu günden bugün aslında geçirmiş olduğu değişimleri büyük bir ölçüde de göstermektedir.
Evet, peki. Çayınızı için hocam.
Teşekkür ederim.
<laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel bir tarihi İzmir yaptık. Diyeceksiniz ki ya işte bir konak saat kulesini gösterdim, bir camiyi gösterdin. Tarihi İzmir mi? Hayır, tabii ki de bitmedi. Devam edeceğiz. Sizleri YouTube kanalımıza bekliyoruz. Abone olunuz, beğeniniz ve arkadaşlar YouTube'umuzda videolarımızdaki süper teşekkür butonumuz da açık. Lütfen eğer bize destek olmak isterseniz oradan bize destek olabilirsiniz. Hocam çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim ben.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun, teşekkür ederim. Ben dilimin döndüğü kadar, şey yaptığım kadar, her ne kadar alanım olmasa da yardımcı olmak istedim.
Tabii tabii, ne demek. Çok teşekkür ediyorum. Vaktinizi ayırdınız. Evet evet. Kızlarağası Hanı arkadaşlar, tabii hocamız arkeolog. Bizans sonrası, çok sonrası bir dönem olduğu için ama tabii bize genel manada özelliklerini anlattı. Dediğimiz gibi sizleri YouTube kanalımıza bekliyoruz. Biz bu güzel mekanda çayımızı içmeye devam edeceğiz. Diyoruz ki bizlere abone olunuz ve beğeniniz. Bir İzmir gününden herkese hoşça kalın diyoruz.
Hoşça kalın.